Toplum bizi nasıl şekillendirir? Her sabah uyandığımız andan itibaren, farkında olmasak da toplumun görünmez ipleriyle yönlendiriliyoruz. Kararlarımızı, inançlarımızı, ne giyeceğimizi, ne yiyeceğimizi, hatta aşık olacağımızı bile, duygularımızı bile. Peki ya bu görünmez ipleri fark ederseniz? Hayatınızdaki birçok neden birdenbire anlam kazanmaya başlarsa? İşte sosyolojinin gözünden hayatı okumanın anahtarı. Bu anahtar sadece dünyayı değil, kendinizi de yeniden keşfetmenizi sağlayacak. Merhaba, bir önceki videomuzda bilimde hayatı analiz etmenin neden önemli olduğunu konuşmuştuk. Bugün ise bu büyük yolculuğun ilk durağına varıyoruz, sosyoloji bilimi. Pek çoğumuz için sosyoloji, ders kitaplarında kalmış, soyut bir kavram gibi görünebilir. Oysa yanılıyoruz. Sosyoloji, nefes aldığımız her anı, kurduğumuz her ilişkiyi, izlediğimiz her haberi, aldığımız her kararı derinden etkileyen, görünmeyeni görünür kılan bir bilimdir. O, adeta bir dedektif gibi toplumsal düzenin, düzensizliğin, değişimin ve sürekliliğin ardındaki sırları çözer. Peki, tam olarak nedir bu sosyoloji? En basit tanımıyla sosyoloji, toplumu, toplumsal ilişkileri, toplumsal kurumları ve insan davranışlarını bilimsel yöntemlerle inceleyen bir disiplindir. Ve gibi dev isimler, bu bilimin temellerini atarken, aslında insanı ve toplumu anlamak için devrim niteliğinde bir bakış açısı sunmuşlardır. Sosyoloji bize sadece bireysel deneyimlerimize odaklanmak yerine, o deneyimleri daha büyük toplumsal yapılarla nasıl bağlantılı olduğunu gösterir. Örneğin, işsiz kalmamız sadece kişisel bir başarısızlık mıdır? Yoksa küresel ekonomik trendlerin, istihdam politikalarının ve toplumsal eşitsizliklerin bir sonucu mudur? İşte sosyoloji, bu sosyolojik imgelem ile kişisel sorunların toplumsal kökenlerini görmemizi sağlar. Sosyolojinin en temel işlevlerinden biri, sosyalleşme süreçlerini anlamamızı sağlamasıdır. Doğduğumuz andan itibaren bir ailenin, bir mahallenin, bir okulun, bir ülkenin içine doğarız. Bu kurumlar bize neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, nasıl davranmamız gerektiğini, hangi değerlere sahip olmamız gerektiğini öğretir. Dilimizi, kültürümüzü, inançlarımızı onlardan öğreniriz. Aslında biz düşündüğümüzden çok daha fazla toplumsal bir ürünüz. Giydiğimiz kıyafetten, kullandığımız kelimelere, hayallerimizden, korkularımıza kadar pek çok şey içinde bulunduğumuz toplum tarafından şekillendirilir. Sosyoloji bu şekillenme sürecini, kimliğimizin inşasını bize adım adım gösterir. Peki ya toplumsal normlar? Neden kırmızı ışıkta dururuz? Neden bir sıraya girerken arkadan başlarız? Neden birine merhaba derken el sıkarız? Bu kurallar, yazılı olmayan yasalar gibidir. Sosyoloji, bu normların nasıl oluştuğunu, nasıl sürdürüldüğünü ve onlara uymayanların neden sapma olarak görüldüğünü inceler. Bu normlar, aslında toplumsal düzeni sağlayan görünmez birer çerçevedir. Ancak bu normlar her zaman masum mudur? Bazen baskıcı hale gelip, Bireyin özgürlüğünü kısıtlar mı? Sosyoloji işte bu ince çizgiyi de sorgular. Günlük hayatımızdaki belki de en kişisel alanlardan biri olan ilişkilerimiz aslında sosyolojinin en çok ilgi duyduğu konulardan biridir. Aile yapılarının nasıl değiştiği, evlilik kuramının neden farklılaştığı, boşanma oranlarının neden yükseldiği, hatta aşkın tanımının zamanla nasıl evrildiği. Sosyoloji tüm bunları tarihsel, kültürel ve ekonomik koşullar bağlamında inceler. Örneğin modern flört uygulamalarının yükselişi romantik ilişkileri nasıl etkiledi? Eskiden görücü usulü evliliklerin yaygın olduğu bir toplumda, günümüzde bireysel seçimin öne çıkması ne anlama geliyor? Sosyoloji bize bu değişimi anlamanın araçlarını sunar. Toplumun belki de en hassas damarlarından biri olan eşitsizlikler. Kimimiz çok daha şanslı doğarken, kimimiz dezavantajlı başlangıçlar yaparız. Peki bu neden böyledir? Sosyoloji, toplumsal tabakalaşmayı, yani toplumdaki gelir, eğitim, statü gibi farklılıkların nasıl oluştuğunu ve nasıl sürdürüldüğünü inceler. Bir bölgede doğmak, belirli bir aileye mensup olmak, eğitim fırsatlarına erişmek. Bunların hepsi bireyin hayatındaki sosyal mobiliteyi, sınıf atlama veya ivme potansiyelini derinden etkiler. Sosyoloji bize sadece eşitsizlik var demekle kalmaz, bunun kökenlerini, sonuçlarını ve hatta çözüm yollarını da gösterir. Medya, günümüzün en güçlü sosyalleşme ve ikna aracı. Sabah uyandığımızda baktığımız haber sitelerinden, akşam izlediğimiz dizilere, sosyal medyadaki fenomenlerden, dinlediğimiz podcastlere kadar her yer medya. Sosyoloji, medyanın toplumsal algıları nasıl şekillendirdiğini, kamuoyunu nasıl oluşturduğunu, hatta tüketim alışkanlıklarımızı nasıl yönlendirdiğini inceler. Bir markanın popüler olması, bir siyasi figürün yükselmesi, bir düşüncenin yayılması. Tüm bunların ardında sosyolojik mekanizmalar işler. Medya bir ayna gibidir. Hem toplumu yansıtır hem de onu yeniden şekillendirir. Sosyolojinin bize sunduğu en önemli araçlardan biri de geleceği okuma yeteneğidir. Toplumsal trendleri, değişim dinamiklerini, yeni teknolojilerin insan davranışları üzerindeki etkilerini inceleyerek gelecekte bizi nelerin beklediğini anlamaya çalışır. Yapay zeka, otomasyon, iklim değişikliği gibi küresel konular toplumlarımızı nasıl dönüştürecek? İnsanların iş tanımları, sosyal ilişkileri, hatta varoluş biçimleri nasıl değişecek? Sosyoloji bu büyük sorulara yanıt ararken bize daha bilinçli bir gelecek inşa etme fırsatı sunar. Peki bu sosyolojik bakış açısı bize ne kazandırır? Öncelikle eleştirel düşünme yeteneği. Gördüğümüz her şeye sorgulayıcı bir gözle bakmayı öğreniriz. Neden, nasıl, kim için? Bu sorular bizi yüzeysel bilgilerden alıp Derinlere inmeye teşvik eder. İkincisi, empati kurma yeteneği. Başkalarının davranışlarını onların içinde bulundukları toplumsal koşullar bağlamında değerlendirmeyi öğreniriz. Bu, ön yargıları azaltır ve daha anlayışlı ilişkiler kurmamızı sağlar. Üçüncüsü, toplumsal sorunlara çözüm üretme becerisi. İşsizlikten yoksulluğa, suçtan çevre kirliliğine kadar birçok sorun, sosyolojik analizlerle daha iyi anlaşılır ve daha etkili çözümler geliştirilebilir. Sosyoloji, sadece dünyayı anlamakla kalmaz, onu daha iyi bir yer haline getirmek için bize bir harita sunar. Sonraki videolarda çıktığımız bu yolculukta kavram üzerinden anlamlandırmalar ve somut örneklerden analizler yaparak sosyolojinin işlevlerini konu edineceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bu bilimle aydınlanma yolculuğunda bize katılmaya devam edin. Yorumlarda sizin de sosyolojinin hangi alanlarını merak ettiğinizi, hangi toplumsal olayların ardındaki sırları çözmek istediğinizi paylaşın. Çünkü bu kanal sizin meraklarınızla büyüyecek. Bir sonraki bilimsel analizimizde görüşmek üzere, dünyayı sosyolojinin gözüyle görmeye hazır olun.